Leman'la Kayhan'a ne diyorsun?
Vallahi hem şaşırıyorum hem de şaşırmıyorum açıkçası.
Geçen gün bana ziyarete geldi. Bayağı bir değişmiş, iyileşmiş görünüyordu. Bakışları falan değişmiş.
Yani öyle de bu Kayhan'ın Leman'ı kandırdığı gerçeğini değiştirmiyor.
Yani Leman'a çok kızmıştım zamanında ama şimdi <laughs> biraz üzülüyorum.
Neyse ben o durumu bir şekilde halledeceğim. Buraya kadar geldik, bari tadını çıkaralım ha.
Ya Ömer, burası muhteşem bir yer.
Değil mi? Beğendiğine sevindim.
Yani beğenmemek mümkün mü? Cennet gibi gerçekten.
Kıvılcım, seni burayı beğenmene inanılmaz sevindim. Çünkü Kıvılcım Arslan, düğünümüz burada olacak.
Ömer? Gerçekten mi Ömer? İnanmıyorum.
Seni böyle gülerken görmek çok güzel.
Senin yanında mutlu olmamak mümkün mü? <laughs>
Hop hop hop, aile var.
Ha, Alev, <laughs> senin ne işin var burada?
E onu da eniştem anlatsın.
Efendim tanıştırayım, Alev Arslan, ünlü organizatör. Düğünümüzü kendisi organize edecek.
Bir dakika, bir dakika. İnanmıyorum, siz yine benim arkamdan iş mi çevirdiniz?
Herhalde.
Yani böyle bir düğünü Alev Arslan'dan başka kim organize edebilirdi?
Bak başından beri eniştem eniştem diyorum. Görüyor musun?
Evet, biliyorum.
Peki, top sende o zaman Alev. Anlat bakalım neler yapacaksın?
Evet şimdi zaten çok güzel bir tercih yapmış eniştem. Harika bir otel bulmuş. Şimdi diyorum ki şu girişe böyle çiçekler, mumlar. Böyle sen seversin çiçekleri. Senin sevdiğin çiçeği kullanacağım.